Masayı toplayacağız şimdi. Aman. Aman dedim bak. <laughs> Küfür etmedim. Ee, hızlandıralım masayı toplayalım. Şöyle gördüğünüz gibi dapdağınık masa. Görünmüyor. Neyse. İşte. Sen yemeğini görmedim şimdi öbüründe. Şimdi masayı toplayıp geleceğiz. Şimdi arkadaşlar. Ve geleceğim. Evde tek olduğum için masanın yerinin altına falan dökülmüş birazcık, onu süpüreceğiz. Yani ne yapalım? İş. <laughs> Biraz üşengeç bir kızım ama. <clears throat> İşte. <laughs> Konuşamadım. Hızlı da değil inşallah, bir dakika. Masanın altını temizlerim, işte şey yaparım. Resim falan yaparım. Gidecek öyle günümüz. Acıktığımda da yine pizza yiyeceğim. Allah'ım şimdiden bile midem bulandı. Şaka bulanmadı ya. Makyaj yaparız sıkıldığımızda. Ah. Buralar ben eyeliner taktım, çok güzel. Bir de çok güzel sürüyorum. Yaşlandım. Saçım da beyazlamış. Saçımı şekillendiririz. Yaparız yaparız, televizyon izleriz. Ya bugün keyif yaparım diye cips almıştım. Ya bir gün boyunca pizza sadece. İçecek şey, içecek neydi? Konuşamadım bak ya. İçecek serbest ama sadece pizza. Akşama da yiyemeyeceğim yarın. Ama çürüyüp ay, e, o da şey olur ya, neyse. Açık değil en azından. Ağzı. Arkadaşlar siz şunu yapabiliyor musunuz? Iı, <laughs> yapamadım. Şunu. Yapamıyorum. <laughs> Boş verin. Ne yapacağız? Sıkıldım.